Yurttaşlarımız, her gün önünden geçtiğiniz bu beş yıldızlı otelde emekçi kardeşlerimiz adeta bir sömürü düzenine tabi tutarak çalıştırılıyor. Onların istediği tek bir şey var. Çağdaş bir yaşam koşulu ve sendikal haklarının verilmesi. Sendika, çağdaş toplumlarda iki yüz yıl önce kazanılan bir haktır. iki bin on yedi yılında olmamıza rağmen arkamda görmüş olduğunuz bu otelin sahipleri on dört işçiye sendika istedikleri için ne yazık ki kapıyı göstermiştir. sekiz saat çalışmak isteyen, sendikalı çalışmak isteyen herkes iktidarın da desteğiyle baskı altına alınmakta ve hakları gasp edilmektedir. Bu arkadaşlarımızın istediği tek şey sendikalı olmaktır. Sosyal bir güvenceyle çalışmaktır. sekiz saat iş gününe uymaktır. beş yıldızlı otelde her şeyin şatafatla devam ettiği, tüm hizmetlerin ultra lüks olduğu bir yerde iki bin on yedi yılının tüm lüksleri bu oteldeyken çalışma koşulları bin yedi yüzlü yılları aratmaktadır. Ne istemiştir bu arkadaşlarımız? Sendikalı olmak, çalışma güvencesine sahip olmak, mesai aldığı destekle işçi arkadaşlarımızı işten atmış, sendikalaşmanın önünü kesmiştir. Bu patron bu gücü nereden almaktadır? Bu patron herkese ait olan bu kamunun yolunu nasıl kapatabilmektedir? Arkasında hangi güç vardır?